Biz geldik. Maşallah cümbür cemaat. Bebek hayırlamaya. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Allah analı babalı büyütsün. Hayırlı olsun. Amin amin. <laughs>
Iy, ben de mi böyle olacağım?
Şşt. Ciğerim ne yapıyorsun ya? İyi vallahi Haşmet abi aynı işte. Karın izin verdi mi buraya gelmene? Haşmet Bey. Saygılar yenge. Haşmet. Hiç başlama, Rahime teyzenin hatırına geldim.
Ana!
Bebek şimdiden sana bir abla tavsiyesi, ipleri elinde tut.
Kordonu mu yani?
Ya sabır. Rahime Hanımcığım size layık değil ama Haşmet'le benden bebeğe bir çeyrek. Ben alayım onu, daha kolları çıkmadı. Çiçekleri. Haşmet. Gül.
En son sardunyalarda soldu.
Hiç değişmemişsin. Sen de kız. Rahime abla sana spiral aldım. Doğumdan sonra taktırırsın. Ben taktırdım, çok rahat. Bir tane yeter bana. Bu çocuk yeter tabii. Aman da aman. Ülser nereye geldik anneciğim? İki aylık oldu. Hanım kızımız kim? Kusura bakmayın sindiremedim de onu. Kimseye de bırakamadım. Yanımda getirdim mecburen. İyi etmişsin. Selamünaleyküm teyzeciğim. Hı. Enzim su. Aa, babacığım. Tipe bak.
Kafam şişti Rahime teyze, ne zaman gidecekler ya?
Ay yavrumun uykusu geldi herhalde. Haşmet hadi hayatım gidelim. Eh hadi bize müsaade o zaman. Biz de kalkalım mı karıcığım? Toplu geldiniz toplu gidin. Misafirliğin de kısası makbuldür. Bir daha da öyle haber vermeden gelmeyin ha. Öğrenin artık şunu be.
Oh be!
Aa resmen kovulduk. Oh.